Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Boralo karakterlerine benzeme serisini uzun zamandır e, çekmediğimiz bir seri yani çekiyoruz. Huu. Evet dostlar, en son kırk on beş kırk beşteydik. Onu geçtik. on beş kırk beşlere devam edeceğiz. Ama şimdi Great Master yapmak, yani Justo yapmak istiyorum. Biraz hızlı konuştum. E, yani Yani çok çekmiyorum biliyorsunuz Boralo karakterlerine benzeme serisini. Ama işte artık çekeceğim. O yüzden yani iki komut vereceğim. Hadi bakalım videoya geçecek. Evet arkadaşlar, efsane yok olma komutu, yani direkt yok oluyorsunuz bom diye. Bakın şu çim bloğunu elime, elime aldığımda direktman yok olacağım. Hadi bakalım, bir iki üç. Yok oldu. Böyle Boralo R P'leri yapabilirsiniz. Komut bu, yok olma komut bir. Komut bu, S S alabilirsiniz. Açıklamaya koyamıyorum. Çünkü koymasını bilmiyorum. Yok olma komut iki. Bu. Ee, bu ne? Yok olma komutu üç. Bu, bu da bu. Bu da yok olmanızı kapatıyor. Aa, ben bunu bas. Şunu kapa. Şunu bas. Allah, basamadım. Bas. Bu çalışmıyor. Bir saniye. Dostlar şimdi Great Master kılıcı, böyle şimşek çarptıran e, kılıç al, yap komutu vereceğim. Şu arkadaki komut bloğu. Çok var arkada da. Dostlar bu dünyayı özlediniz mi? Peki. Yani güzel. Nedir artık kılıç şimşek. Bakın. Baktığınız yere ama el hareketi yapmıyor. Dostlar hemen göstereyim. Komut bu. Arkadaşlar burada da bir arkadaşınıza Great Master yaparsınız. Orada LOL falan yapar. O da Great Master kılıcı. O, bakın böyle o havaya tutabiliriz. Tutabiliyorsunuz da. Haydi görüşürüz. Bu seri bu seri artık daha fazla gelecek. Hadi bay bay. Ya da ya da şunu da yapabilirsiniz. Hemen komutu gireyim. Zaten bilmeyen yoktur el hareketi komutunu. Böyle de yapabilirsiniz. Chatten. Bay bay.